daim namaz kılanlardan eyle. Bizleri şeytanın şerinden, düşmanın şerinden, nefsin şerinden, şeytanlaşmış insanların şerinden muhafaz eyle. Bu şefaatine nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi bizlere dert sürdürdü, keder bela gösterme ya Rabbi. Hayırlı kazançlar, zor ihsan eyle ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi geride kalan et annesine, babasına, eş, dost, akrabasına, sadrı cebiller, hep ihsan eyle Ya Rabbi kulumun gönül meyvesini kapardınız, diyet faresini aldınız. Evet, bak. İnna lillah ve inna ileyhi raciun dedi. Biz Allah'a, Allah'tan geldik. Biz emanetin yegane sahibi Allah'tır. Vakti saati geldiğinde bizi bir imtihan sürecindeyiz. Aslında ama Şöyle bir ifade etmek istiyoruz. Kendisine gerek mi, mi, sen, helal eder misin? Helal eder <laughs> <el> <laughs> Helal <laughs> eder <laughs> <Helal gülüyor> ed <laughs> <laughs> allah ve <-u> <Allah> olsun. Oydum, olan yimara.

私たちの目線に合格が一致。<noise> <noise> ne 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 Nasıl söylenmiş? Atmış. nasıl buldu ben? Anlamıyorum Atmemiş. ki bunu bu ya. Alalım. abi.